Şu anki derslerden anladığımız kadarıyla ölülerimizin ruhlarına Yasin, Fatiha vesaire okuyup hediye edemiyoruz. E tabi artık ölmüş. Ölülerle ilgili biz sadece dua ederiz Cenab-ı Hakk'a. O duayı da Allahü Teala bize öğretmiştir. İşte her, her namazımıza da yapıyoruz. Estağfirullah Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Hatta şeyde ne? Benim, benim men sebeka Haşir o. Ha, onuncu ayet, evet. Şimdi şurada da var. beş yüz kırk yedinci. Yok, beş yüz kırk altıncı sayfa. وَالَّذ۪ينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذ۪ينَ سَبَقُونَا بِالْا۪يمَانِ. Ee, onlardan sonra gelenler derler ki Ya Rabbi bizi, bizim günahlarımızı görme, görme, bağışla. Bir de bizden önce imanla ölmüş olanların günahlarını bağışla. E biz bu duaları yaparız. Ama şimdi herkesin yaptığı kendinindir. Niye? Allahü Teala ne diyor? Estağfirullah ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Kişinin yaptığından başkası kendinin değildir. E ben Kur'an okuyorsam ben okuyorum, öyleyse sevap benim. Ya, ölüler için dua ederim Cenab-ı Hak'tan. Allah kabul ederse ne güzel. Ben kendi kazandığım sevabı başkasına veriyorum. Bu neye benziyor? Akşam oldu, milletin karnına, siz yatın ben sizin için karnımı doyururum. Aynen onun gibi bir şey. Siz yemek yerken başkasının karnı doyuyorsa o da olur. Tabii yani. Peygamberimiz hadis-i şerifinde diyor, insan öldüğü zaman ameller kesilir. Zaten ayetlerden bunlar net olarak anlaşılıyor. Daha çok ayetler var. Evet, bu durum diyor şu andaki şu ana kadarki bünyemizde bir boşluk oluşturdu. Ölülerimizin ruhunu nasıl yad edeceğiz? İşte dua, dua etmek işte yad edeceğiz. Başka şekilde değil. Allahü Teala'nın dediği gibi yapacağız. Şu kesin ki Allahü Teala bizden çok çok daha merhametlidir. O zaman biz kendi duamızı yapalım. Cenab-ı Hakk'ın merhametinden onların bağışlanmasını bekleyelim.